Elektrik iletim ve üretiminde enerji verimliliği sempozyumuna hepiniz hoş geldiniz.
Sempozyum Avrupa Birliği IPA 2013 Enerji Sektör Faz 2 projesi kapsamında yürütülmekte. Bu proje Dünya Bankası ile ortaklaşa yürütülmekte olup katılım öncesi mali yardım aracı hibe fonlarıyla fonlanmaktadır.
Bakanlığımız tarafından düzenlenen Elektrik Üretim ve İletiminde Enerji Verimliliği Sempozyumu vesilesiyle özel sektör, üniversite ve kamu kurumlarının değerli temsilcileriyle bir arada bulunmaktan duyduğum memnuniyeti ifade etmek isterim.
Elektrik Üretim AŞ bünyesinde bulunan 48 hidroelektrik santral, 7 doğalgaz santrali, 3 termik santral ve 1 rüzgar santrali ile toplamda 19.751 megawatt kurulu gücü ile elektrik üretiminde ülkemizde en büyük kurulu.
It's really a pleasure to be here today to talk about a very important topic for us, energy efficiency. We all know that climate change is upon us and it's one of the biggest threats to our existence and to our world order in the next decades.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı olarak bu sempozyumun buradaki anlayışı, buradaki çabaları daha da ivmelendireceğini düşünüyoruz.
Gaz türbinleriyle birlikte daha sonra atık ısıdan buhar üreterek ve bu buhardan da buhar türbinleriyle elektrik üreterek enerji üretimi sağlamaktayız.
Özellikle 2005 yılından, 2006 yılından sonraki yaptığı enerji verimliliğin dünyada 2000'li yılların başında yeni bir kaynak olarak görülüp algılanmasından sonra Türkiye'de önemli çalışmalar yapıldığını takip ediyorum.
Dizayndaki bu değişikliklerle %35,5 olan verim Niederhausen santralında %43,2'ye çıkarılmıştır.
Tane iriliği pölverize kömürlü kazanlarda yanmanın verimi açısından çok önemli.
18 Mart Çan Termik Santralı 2x160 megawattlık dolaşımlı akışkan yataklı tip kazana sahip. 2006 yılında ticari işletmeye başlamış olup kazan dizayn verimi %92, türbün dizayn verimi %45, santral genel verimi %42'dir.
O zamanki adıyla Ambarlı Kombine Çevrim Santrali'ne performans değerlendirme ve izleme sisteminin kurulması için proje hazırlığını yaptık ve tamamladık.
Bir çalışma yapacaksanız kurutmayla alakalı öncelikle kurutacağınız malzemenin, ürünün kurutma karakteristiğini çıkarmanız gerekiyor.
Verimlilikte debi, düşü, güç, yoğunluk, yer çekimi ivmesi gibi unsurlar öne çıkıyor.
Yakıttaki kimyasal enerjiyi otomobil için mekanik enerjiye dönüştürüyoruz. Ve bunun sadece %25'i faydalı enerjiye dönüşüyor.
2001 yılında Elektrik Piyasası Kanunu yürürlüğe girmesiyle birlikte serbest, rekabetçi bir yapının önü açılmıştır.
Hidrolik santrallerde verim genel olarak potansiyel su gücünüzü ne kadarını elektrik enerjisine çevirebildiğinizdir aslında.
Seyhan Havzası'ndaki prototip olarak geliştirilen bu projenin 10 tane işletmesi yapılan baraj için akım tahminleri ve havza optimizasyonu yapılıyor.
Buradaki en büyük problemlerden biri kar kalınlığını tahmin etmekten geçiyor.
Bu proje kapsamında Türkiye elektrik sisteminin kıta Avrupası elektrik sistemine bağlantı koşullarının belirlenmesi için statik çalışmalar yapıldı.
Elektrik iletiminde enerji verimliliği dediğimizde biraz klasik anlamda işte iletim hatlarındaki kayıplar, trafo kayıpları gibi düşünebiliriz. Ancak günümüzde artık şebeke yapıları çok değişiyor.
Bunlar 4 yıl boyunca 8760 saat ve 70 mikrosaniye çözünürlükte kaydedilmiş olayların kategorize edilmiş sonuçları.
Sisteme sürekli olarak ototransformatörler ekleniyor, paralel bağlantılar ekleniyor, yeni santraller ekleniyor ve sistem eşdeğer empedansı oldukça düşüyor.
%100 yükte işte verim %99.6 iken %50 yükte 99.75'e çıkmış. Kayıp 4400 kW'dan işte 1375 kW'a düşmüş.
Santimine kadar hesaplıyoruz. Bizim çalışma sınırlarımızdaysa canlı bakım yapılabilir diyoruz.
Genel yapısını bu şekilde görmekteyiz. Kapasitör ve reaktör grupları sistemin içinde entegre bir halde.
Enerji miktarları hesaplanıp karşılaştırıldığında kayda değer bir düşüş olduğu görülmüştür.
Bir güç sisteminde kesintiye sebep olacak arıza olayları sayısı ne kadar az ise sistem o kadar güvenilirdir.
Bu çalışmadaki temel amacımız aslında 2040 yılı hedefleri ve öngörüsünü oluşturarak TİH iletim sistemindeki ana omurganın ihtiyaçları var mı? Bu ihtiyaçları, gereksinimleri nelerdir?
Şimdi bu 2040 yılı olası yakıtlarda yukarıdaki rakam 60-70 bin civarında ve altta bir şey var. Artı yük miktarı var.
Evet.
O tarihte puantı 90 bin tanımladım.
Hasat projesi aslında Ulusal Enerji Verimliliği Eylem Planı kapsamında kurgulanmış bir proje.
Her trafo merkezimizi birbirine bağlamaya çalışırız. Radyal tek bir nokta bırakmamak temel amaç olur.
10 megawatt saat.
Saatle 5
Onu da söylemek lazım çünkü sonuçta büyüklüğü etkileyen faktörden bir tanesi o.
Valley filling dediğimiz
Yükün daha az olduğu kısımlardaki talebi arttırabiliriz.
Ve en nihayetinde de enerji depolama sistemlerinin daha aktif kullanılması, yaygınlaştırılması gerekiyor.
Tüm bataryalar şu anda özellikle modern dünyanın enerji sektöründeki enerji temini konusundaki açıklarını en hızlı kapatabilecek çözümler.
Otomasyon sistemi arızalarımız olmak üzere genel anlamda Ar-Ge çalışmalarına ihtiyaç duymaktayız. Yani genel bir tanımla insana dair bilişsel yeteneklerin makinelerce yapılmasını sağlamak aslında.
Çıkışı veren yenilenebilir enerji santrallerinin sisteme entegrasyonuyla birlikte değişken bir gücünüz var.